Evet değerli müşterilerimiz, kıymetli takipçilerimiz, Aydemir Emlak, ben Ahmet Aydemir. Manyas'ın Hacı Yakup köyündeyiz. Çok titiz, çok güzel bir köy burası. Bakın dağın tepe, dağ, dağların eteğinde bir tarafı ovalar, köyün meydanında bir yerimiz var burada. Şimdi ben size onu tanıtmak istiyorum. dört yüz yetmiş sekiz metre, dört yüz yetmiş sekiz metre. Ön taraftaki arsalarımız satıldı. İki tane, iki tarafı da yolu cephesi bir yerimiz var. Onu şimdi size tanıtmak istiyorum. Şimdi yerimiz burası, köyümüz burası, meydan burası. Bakın çok güzel bir köy burası. Çok temiz bir köy. Yolları, kaldırım taşları, çöp konteynerları. Camiye çok yakın. Hemen caminin yanında. İki tane dört parsel bir yerimiz var burada. Şimdi bu yeri size tanıtmak istiyorum. İki tanesi satıldı. Evet değerli müşterimiz, bakın. İki tane arsamız, iki tarafı da yola cephe. Yani üst tarafı da yol, bu tarafı da yol. Yani şu gördüğünüz alanda yola cephe. Akşam saatine geldik çekimlere. Bakın dört yüz yetmiş sekizer metre. on numara. İki tane arsamız burada satılık. Yerimiz burası. Tam köyün orta yerinde. Şöyle bakıldığında yerimiz burası. Köy Çerkez Köyü.
Manyas'ın en temiz köylerinden. Hacı Yakup yüz otuz bire altı parsel, yüz otuz bire yedi parsel. Değerli müşterim. Bu gördüğünüz üst taraftaki hemen caminin karşısındaki arsamız oluyor. Ee, ikisi de aynı metreye sahip. dört yüz yetmiş sekiz metre, dört yüz yetmiş sekiz metre. Kergir ev ve arsası bir tanesi. Üst taraftaki olan ev tapulu. Bu içinde olan burası normal arsa tapulu. Yolumuz buraya çıkıyor. Buradan da yolumuz var yani burası normal resmi yol. Bu çim olan yer normalde resmi yol. Elektrik direklerinin olduğu yer yol. Çok güzel burada. Çok ideal iki tane parselimiz kaldı. Onları değerlendirmek istiyoruz. Yukarısı burası da Kergir ev ve tapu yazılan yer. Hemen caminin bitişi diyeyim. Yani orası da yol var. Havadan daha net yolun durumunu göreceksiniz. Yani gördüğünüz manzara bu dağlar. Yani köy çok güzel bir konumda. Hava biraz puslu ama açtığında görecek olduğunuz yerler dağlar. Dağlar bunlar. Manzaramız bu. İçinde birçok meyve ağacı var. Nar yedik. Nar yedik sonbaharda. Çok güzel narlar vardı. Sulu narlar vardı bu tarafta. İçinde birçok meyve ağaçları, zeytin ağaçları var. Yani konum olarak köy çok güzel bir köy. Kahvesi, marketi var biliyorum ama Manyas'a beş dakika. Yani beş dakikada Manyas'tasınız. Şöyle size göstereyim. Bu tarafı Kergir ev yazıyor. Taştan yapılmış bakın evler. İki tane arsa, iki arkadaş, iki dost, iki kardeş ya da efendim ee, bakın evimizin duvarları bu. Çok müthiş, çok güzel nar yedik burada. Narlar hatta bir tanesi üzerinde bile duruyor daha. Taş temelli. Bu taşlar çok güzel. Taş temel olur buradan. Bakın. Bu taşlar buradan çok güzel temelde kullanılabilecek taşlar bunlar. Yani harika konumda yapılabilir, ev yapılabilir. Taştan ev yapılabilir. Temeli taştan olabilir. Yani yerimiz burası.
Köyün tam orta yerinde. Kadastro parselin durumunu, iki parselin durumunu da şimdi size Ender kardeş gösterecek. Köyün meydanında bu şekilde. Yolumuz burası. Manyas Kuş Cenneti Gölü buraya yaklaşık on kilometre civarında. Manyas Barajı on kilometre civarında. İnanılmaz doğa harikası yerler buralar. Fiyatını açıklamada yazacağız. yüzde kırk imarlı. İki katlı çok güzel bir ev yapabilirsiniz. İrtibat telefonlarımız altta yazıyor. Bizi gerek yurt içinden gerekse yurt dışından arayan, soran, takip eden, Aydemir Emlak kanalımıza abone olan tüm sevgili takipçilerimize, Aydemir Emlak kanalına abone olan sevgili dostlarımıza en derin selam ve saygılarımı sunuyorum. Aydemir Emlak kanalımıza lütfen abone olunuz. Abone olunuz ki böylesine güzel yerleri kaçırmayınız. Köy misafirperver bir köy. Buraya güzel insanlar getirmek istiyoruz. Muhtara söz verdik. Yani bir köyün tuvaletlerinden bellidir, camisinden bellidir temizliği. Ee, her zaman da videolarımızda da söylüyoruz. Bu köy titiz köy, güzel köy. Ayağınız çamura değmeden evinize gelebileceksiniz. Köyün tam meydanında bir arsa düşünün. Bakalım burası kime nasip kısmet olacak değerli müşterim. Bizi izlemeye devam edin. Aydemir Emlak YouTube kanalımızı lütfen kanalımıza lütfen abone olunuz. Abone olunuz ki böylesine güzel yerleri kaçırmayınız. Hepinize selam ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın efendim. Sağ olun, var olun.